Yüzün gülecek evladım. Kapıyı çaldın, açtılar. Hemen efendim iyi günler, iyi günler buyurun. Ne yapacaksın? Yine güler yüzle efendim yayın evimizin kütüphanenizi biz kuruyoruz kampanyası bünyesinde şöyle 12 ciltlik klasiklerden oluşan bir roman setimiz var.
Ergun Bey, siz harikasınız. Yapabilirsiniz bu işi.
Yaparım evladım. Ne var? Sıcak olacaksın insanlara, sıcak. Yüzün gülecek.
Hı.
Bizimki de gülüyor Ergun Bey.
Öyle değil, 40 yıllık ahbap gibi.
Allah razı olsun müdürüm.
Hah, getirdin mi tazeleri? Aferin.
Buyur. Gözünü aç babam. Sağ olsun müdürüm her zaman anlatmaz bunları.
Tek kelimesini kaçırmıyorum vallahi kurban. Satış olsun da.
Olur. Satıcı adam müşterisinin ruhuna işeyecek.
Buyur.
Siz gidiyorsunuz adamın karşısına. Şöyle bir şey var, alır mısınız? Almam. Can isterse alma.
O kadar da değil Ergun Bey.
Daha neler Ergun Bey? Güzel güzel konuşuyor çocuk.
Bir dakika kızım, lafımız bitmedi. Satıcıdan satıcıya fark var.
Anlat hele sen babam, anlat.
Dur bacım affedersin. Anlatsın. Kızma müdürüm. Kulağımız sende.
Tamam efendim. Klasikler ilginizi çekmiyor. 10 ciltlik şöyle dünya mizahından örneklerimiz var. Buyurun. Ayrıca yine yayın evimizin hediyesi olarak şu 2 cilt macera, 3 cilt polisiye, 3 ciltte en güzel dünya fıkralarından oluşan şu kitaplarımız da bedava.
Tamam, alıyorum Ergun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aman efendim, bu ne sürpriz.
Pazarlamacılığa başladın.
Ne yapalım efendim? İş arıyoruz yavaş yavaş kendimize.
Babam hoş geldin.
Sağ ol. Nasılsın Abbas Efendi?
Çok şükür babam, sağlığına duacıyız affedersin.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Satıcı değil o Seyit abi. Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Bırakmayız artık sizi Şükrü Bey.
Efendim geçici mi kalıcı mı?
Bakalım, abim çağırdı, konuşacağız.
Oh ne güzel. Kalıcıdır inşallah efendim. Konuşun efendim, konuşun. Her şey konuşa konuşa. Şimdi ben de onu anlatıyordum çocuklara efendim. Tatlı değil, güler yüz.
Öyle. Abim gelmedi mi?
Geliyor efendim neredeyse. Buyurun odanıza.
Geç demek.